E, kokudan burnumuzu açamıyoruz. Şu an e, mezbanelerin e, kanı akıyor şu an. Hayvan kanı akıyor şu an. Rengi değişti. Kıpkırmızı. Bak iyi çekerseniz şu an kan akıyor şu an Ceyhan Nehri'ne. Yine işte Cevdetiye mevkiinde lahana ekmiş e, Ceyhan Nehri kenarına ve bu pis sudan lahanayı suluyor. iki bin dörtte e, Kastabala sulak alanında önemli doğa alanı çalışmalarımız oldu. Kuş cennetini kurduk işte. iki bin altıda resmi açılışını yaptık. O günden beri işte e, bu Osmaniye'nin suyunun kanalizasyonunun akıtılmadan, arıtılmadan Ceyhan Nehri'ne bırakıldığını tespit ettik. O günlerde de yine şikayetlerde bulunduk. Sürekli serzenişlerde bulunduk. Şu an Osmaniye'nin kanalizasyonu sizin de gördüğünüz gibi arıtılmadan e, D S Y ve Doğa Koruma Milli Parklarında bunu görüyor mu görmüyor mu bilmiyorum ama D S Y bunu özellikle bunu burayı korumak zorunda. Buna müdahale olmak zorunda. Hatta bu iş, bu proje şeyden Hamus Çayı'na akıyordu direkt. Hamus Çayı kirletiyordu. Hamus Çayı da Ceyhan Nehri'ni kirletiyor. Esas sorun buradan bırakılmasındaki espri, temel espri e, İskenderun Demir Çelik fabrikaları e, buradan soğutma suyu al, alıyor. Ceyhan Nehri'nin hemen regülatörün önünde. Osmaniye'nin kanalizasyonu bunların e, bu suya karıştığı için, bunların su alım yerini de kirlettiği için fabrika e, şikayette bulunuyor. Bizim makinelerimiz çalışmıyor, oksitleniyor çünkü ağır metaller varmış burada. Makineler paslanıyor, biz makinalarda çalıştıramıyoruz diye bu suyu buradan aşırtmalarını talep etmiş. D S İ'de Osmaniye Belediyesi'ne bu projeyi yaptırmış. Ayrı bir seksenlik boruyla hemen regülatörün B S sıfırın üzerinden aşırtarak köprü olarak e, Cevdetiye'nin şeyine aşağı bırakıyor. Yani sırf fabrikaları kurtarmak için, makinaları kurtarmak için buradaki bütün biyolojik çeşitlilik, e, köylerdeki hayvansal bilmem bütün e, Ceyhan Nehri tamamen Akdeniz'e kadar arıtılmayan bir suyla kirletiliyor şu an. Ha, durum bu ortada yani.
Hemen suyun kenarına baktığınız zaman bunlar pislikten meydana gelen oluşumlardır, yosunlardır. Bütün nehir boyunca bunu görmek mümkün. İki yıllık mücadele neticesinde beş on kilometre yukarıda hemen Hamus'a dökülen su şimdi Cevdetiye'nin ve e, uzun uğraşlarla, mücadelelerle kuş cenneti ilan edilen yerin ortasına dökülmeye başladı. Bu su kati suretle arıtılmıyor. Bu su bütün Çukurova'yı sulayan, Ve e, Karataş'tan denize dökülen bir su. Uluslararası anlaşmalarımızda da zaten bu bir suç teşkil ediyor. Suyun kat'i suretle arıtıldıktan sonra denize dökülmesi gerekiyor. Bu suyla bütün köylerin tarım arazileri, ev bahçeleri, hayvanları sulanıyor. Eskiden insanlar otuz sene, otuz beş sene evvel tarlasını sulamaya giderken yanında su götürmezdi. Bu suyu içerlerdi. Şimdi kasıklarına kadar kendilerini korumazlar ise, çizme giymezler ise bacakları tarlalarını suladıktan iki gün sonra yara bere içinde kalıyorlar. Bu bir cinayettir. Bu bir doğa katliamıdır. Bu hiçbir insanlığa sığmaz. Kat'i suretle bu suyun arıtılması gerek. Yazık, günah. Burada sadece evsel atık yok. Aklınıza gelen uyuşturucudan tutun, sanayideki ağır metale kadar bütün atıklar mevcuttur. Bu nedenle olmazsa olmaz mutlak suretle bu suyun arıtılması gerek. Bu suyun arıtılmadan bu nehre dökülmesi katliamdır.